Arkadaşlar eee hayvanımı yapmıştık ya, buraya topluyoruz. Vay. Toplamak zorundayız. Yoksa annem kızıyor. Başlayalım. Biliyorsunuz ki diğer videomda size şey demiştim. Söz vermiştim hatta. <clears throat> Diğer videomda ee, film gecesi yapacaktık. Tabii ki yapacağız arkadaşlar. Yapmıyor diyenler çok istiyorsanız tatlı ya. Niye üzülüyorsunuz yani başkalarımıza da. Neyse. Üzülme. Gel buraya. Tüm eşyaları topladım. Şimdi evde sıra. Ev biraz zor toplanıyor. Bayağı bir zor toplamıştım da geçen. Başka hiç dağıtmayacağım diye söz verdim. Ama sizler için kendi sözümü çiğnedim yani. Tek bakın sizler için tek ama abi tek tek. Ama tek yani arkadaşlar, tek diyorum. Yani inanmıyorsunuz da neyse. Niye geçmiyor bu? Geçen de böyle oldu. He. Sinir oldu. Hey. Buraya yapışması lazım. Heh. Oldu oldu. Tek. İki tek yaptım. İki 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 tek. Evet arkadaşlar. Ben şu ikisini hemen koyup geliyorum. Aa, kapatmayayım da arkadaşlar. Şimdi küçük eşyaları böyle toplayayım ben. Böyle koyuyorum. Arkadaşım verdikleri, o yüzden hiç çıkarmıyorum buradan. Arkadaşlar tam film gecesi yapacağımdan emin değilim. O yüzden lütfen like atıp abone olursanız. Arkadaşlar elli abone e, elli elli like gelirse ya da elli abone fark etmez ama elli abone gelsin. elli abone gelirse film gecesi sizlerle yapacağım. Görüşürüz. Sizi çok seviyorum.